Bounce.
Merhaba arkadaşlar. Okan Wolfteam'in e, videosuna hoş geldiniz. Hmm. Bugün sizlerle Wolfteam oynayacağız. E, Wolfteam. Herkesin bildiği gibi çok güzel bir oyun. E, nakit falan çekiyorsun işte öyle böyle. E, onu oynayacağız. Bir tane odaya girek. E, ha. Ha? Zayt geldi Zayt. Ee, oyuna girelim, oynayalım. Videoyu zaten az yapacağım. Bir on dakika falan. Ee, belki Minecraft da çekebilirim zaman olursa. Hmm, nerede şu el? Evet, kasıyor. Şu el verici. Ee, iyi kasıyor hem de. Çok kasıyor ya abi. Heh, tamam, şunu indirdik. Ömer Bey diye biri var mı? Aha şurada. Koş koş koş. İyi, adam öldürdük diyecektim. Geberdik. yirmi bir canımız vardı. Ne yapıyorsun abi sen ya? Sen nasıl geberirsin? Tamam, onu da. Sen de bizdensin ha. Aa, iyi vurdu ha. Yoksa beni kolay kolay vuramaz. Ee, şuna zayt alarak. Ay yine iyi vurdu da yine. Ay ananı bombanın. Sen ananın var ya, ananın götünü. Rabbına versin şuna. Lan. Ya oğlum çok kasıyor ya abi. Şöyle atak. Bir bombayı salladık. Amına bakalım iyi vurabilir.
Şu geberdi. Aha. Şimdi şu yukarıdan gelebilir. Her an şu inek. Ama şu inek mi orada bir anam anam. Ee, kasmasa hani bir şey olmaz da. Çok kasıyor. Oo, silah iyiymiş. Neredesin la piç? Bombamla öldürürüm la seni. Bomba neredesin la? Bomba gitti. Ananı sikeyim. İyi, yine biz öldürmedik de öldü. Alo! Hmm. Ee, sadece ben e, P C, P C oyunları oynayam, oynamam. Ee, olursa mobil oyunlar da oynarım bu arada. Ee, Çar biraz ezik çar ee, diyebilirsiniz. Lan bu çok ezik la falan işte. Ana C doksan beş Çin. Ee, bir de videonun şeyine bakalım bir. dört dakika olmuş. Bir tane daha maç yapalım. Ee, videoyu bitirelim. Mesela şimdi ola. İkimiz alak. Abu aski. Abu as. Ne? Abuk sabuk. Ben de diyorum bu abu aski vamos. Neredesin lan piç? Ana. Ananı sikeyim şimdi. Ananı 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 ananas. Şimdi Zahit'le alacağım. Gel Zahit gel. Ha bu birden bir de benim önüme atlar. Hmm, öldürmüş şurayı. Şu, a, a, a. Şimdi şunu al. La geber lan. Amına koydum. Ananı. La şu oyuncu bak iki, iki oldu bu. İki. İkini, ikini de ama ama küfür de al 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 al. Oo, silah yakıyor abi.
Bu sefer dalacağım. Burada orada beklemiyor. Ona. Hadi o. Abi bunlar beni öldürür. Hadi lan şuradan bir... Ana! Oyuncu! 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 Sikeceğim seni. Abi böyle buradan gideceğim. Ben o oyuncuyu var ya. Bu sefer sikeceğim amına koyayım. Sinirlendim. Var mı la? Benim sinirim. Oyuncu. Oyuncu gel buraya. Oyuncu amına koyacağım senin oyuncu. Aa, oha, oyuncu değilmiş o. Oyuncu değil la. Ana, bire dört gidiyoruz la. Bir adam öldürmüşüz la. Nasıl oluyor la? Ee, şuradan. Kudu kudu. Ana. Aa, aa, koş koş koş. Kazandık la. Ay ya. Hmm, gene. Hmm, bakalım bakalım. Evet tamam. Ee, üç dakika sürüyor. O zaman hadi maçta bak. Lan nere benim yerimde. Ee, bu maçı da bitireyim. Söz videoyu bitireceğim la. Bu maç, maç maç, bu maç, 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 maç. Kudu. Zaytsevi alalım şu e, tepeye çıkar. Onu ölmedim. Oyuncu! Oyuncu sikeceğim sen oyuncu. Amına koyacağım oyuncu bu sefer. Oyuncu bittin sen oğlum. Sikeceğim seni. Oyuncu, oyuncu, oyuncu bittin oyuncu. Neyse sakinleşelim. Amına koyayım seni. Amına, amına sikeyim. Amının ağzının amına. Yok. Mermimiz şu an gayet iyi. Berkcan! Oyuncu bir de kral olmuş o şerefsiz denilen o hainin piçinin okuzu. Abuk sabuk! Abuk sabuk da sikeyim. Hadi.
Yuh. Ana. Şu silahla A U A iki ne la? Lan oğlum. O silah beş para etmez lan. Lan belki adam öldürmemişler ya. Oyuncu, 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 oyuncu. Sikeyim seni oyuncu. Bu oyuncu biraz koyuncuya benziyor ya. Ya bebe siktir git. Sma, sama, a, a, ne? Ana okuyamıyor. Aa hile var. Aa, aa bebe yok değilmiş. Siz kimsiniz la? Siz kimsiniz de bizi yeniyorsunuz la? Hmm, çıkalım artık. Hmm. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.